Selamünaleyküm sevgili dostlar. Gel. Ee, burası Bazalt Kayalıkları Tabiat Parkı. Ee, Sinop'a aşağı yukarı bir saat. Boyabat ilçesine de aşağı yukarı e, yirmi beş dakika uzaklıkta. Burada çok eski tarihli e, o doğasal doğal oluşum kayalıklar var. üç beş milyon yıllık bu kayalar, bazalt kayalar. Ve orada üzerinde de e, bir bölümde de şelale türü bir yer var. O kayalıkların üzerinden geçen akan sular var. Şelale oluşturmuş gibi. Dediğim gibi şeye bir saat, Sinop merkezde bir saat, Boyabat'ta yirmi beş dakika civarında. Giriş ücretsiz. Yollarda kısmen yapılmış gibi görünüyor. Bakın ya ahşaptan köprüler falan yapılmış gibi görünüyor. Haydi. Tepeye mi çıkıyoruz? Yani bu, bu yol biraz bozulmuş. Zamanında kenarlara tutacak yeri yapmışlar ama yolun belli bir kısmında bozukluklar başlıyor. Buraya gelirken yanınıza yiyecek bir şeyler de alabilirsiniz. Tam doğanın ortasında o kayalıklara karşı, o minik şelaleye karşı, akıntıya karşı burada piknik türü, türü bir şeyler de yapabilirsiniz. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü, iki bin yirmi beş. Kayaları tıraşlayıp yol gibi yapmışlar. Abi çoğu yeri bozuk. Gerçi iş görüyor. Çok da zor değil ama sadece bir dik yokuş çıktığımız için. Bak işte küçük şelalenin sesi geliyor. Evet. Ha, yanına kadar gidemiyormuşuz. Karşıdan görüyoruz bak orası.
Evet, burası. Biraz daha ileri gidelim. Daha iyi görünsün. Buradan başlıyor. İleri doğru devam ediyor. Asıl su akan yer ileride. Küçük şelale gibi dediğim yer. İlk e, oluşumlara bu üç beş milyon yıllık bazalt kayalıklara gelmemiz aşağı yukarı beş dakika sürdü. E, asıl e, ileride olana kaç dakika sürecek bilmiyorum. Dediğim gibi su da ileride. Tahminimce beş dakikada orası olur. Biraz dik yokuş çıktı ama şu an düz yürüyoruz. Çiçeklerin güzelliğine bak. Ay. Menekşe gibi. Lütfullah, çiçekleri neden kopartmıyoruz? Lütfullah. Lütfullah. Çiçekleri neden kopartmıyoruz oğlum?
Çünkü Allah'a zikir.
Ne yapıyorlar?
Zikir çekiyorlar. Ben zaten biliyordum, kızı söylemene gerek yok.
Aferin oğluma. <laughs>
Yo, ben zaten biliyordum ki. Ben, ben, ben...
Sanki aş aşağı yoldan mı gidiyoruz ya? Burası tepeye çıkıyor sanki. Evet, alt yoldan gidiyormuşuz. Ha, şurada kulübe bile var ha, baksana önünde. Gel. Üst yoldan devam etmeyin, alt yoldan devam edin.
Tamam bak.
Az önce gördüm, millet oradan geliyor. İkinci yere gitmek için. Bak tabelalar zaten hep burada. Biz yanlış yola girmişiz. Tabelaların artık tarihi kaymış. Kaç senelikse. Burada oturma yerleri var. Ya.
Bizi beklemiş böyle yapacak.
Evet, seni korkutacaktım ama sen izin vermedin.
Ben babama en, en sonunda fark ettim. Kesin bu yine şaka yapıyordur dedim. Şelaleye, şelaleye giderken çünkü yapmıştım.
Çok şakacı baba değil mi? Çok şakacı baba.
Şelaleye giderken yapmıştım.
Sağdan mı istiyor, soldan mı?
Her zaman yaparsın.
Sağdan bence, soldan.
Bir dakika.
Soldan bence.
Merdiven de var ya. Bence daha iyi çıkıyordur o da. Ee, yine iki yol var baba. Hangisinden gideceğiz?
Ha. Sağdan kenara geldik.
E baba.
Vay.
E baba as, as.
Evet. Şu an yol ayrımına geldik.
Baba bir yol daha var.
Tamam.
İşaretin arkasında bir yol daha var. Gitsek mi?
Hemen şurada bir köprü de var.
Ya, senin arkanda bir yol var.
Bu aşağıdan devam edip köprüden gidilebiliyor. O suyun olduğu yere.
Babam şuradaki yola gidecek. Buradaki yola gidecek. Oraya
Gitme Mustafa gel.
Rabia gitti mi? Baba buradayız.
Tamam. Yani bu bekleme yerleri falan yapılmış. Sanırsam burada daha önce bayağı bir hareketliymiş buralar ama şu an fazla bir ziyaretçisi yok. Bayram olmasına rağmen burada şu an gördüğümüz dört tane araba, araba vardı. Şu tabelalara bak, ağaçlar artık zamana ve doğaya yenilmiş. Vay, buradan efsane görünüyor. Vay, buradan efsane. Çok güzel. Devam edelim. beş milyon yıllık bazalt kayalıklar. Allah, şuna bak. Nasıl bir oluşum böyle. Lütfullah. Lütfullah.
Sayın Kaymakamım, Boyabat Kaymakamımız, tabelalar mahvolmuş. Birazcık yol düzenleme istiyor. Ağaçlar yolları kapatmış. Ürkütücü bir hava olmuş. Akşam buraya gelen buradan çıkamaz herhalde. Evet, şelaleye de geldik. Şelale burası.
Baba ya şelale falan yok.
Küçük şelale. Tamam işte su, su akıyor işte oğlum, şelale sayılır.
Aşağıda göl bile yok baba, göl.
Tamam geldim hadi.
Ne fark et?
Sonuçta bak şelale gibi değil mi bak? Ne güzel doğal oluşum. Sen bunu nerede göreceksin?
Bu kadar. Bir şey yok. Su yok baba. Hiç burada su bilmiyorum.
Oğlum tamam, bu akan nedir? Su değil mi?
Şelale gibi de değil ki. Ben
Vay.
havuzum havuzum dedim. Aa baba burayı fark etmedim. Dümdüz baba.
Çok güzel.
Şurada bir su böyle küçük.
Kayalara bir dokunmak istiyorum. <laughs> Ay. beş milyon yıl. beş milyon ne insanlar gördü. Ta ilk peygamber, ilk insan Adem Aleyhisselam'ımızı, diğer peygamberleri hepsini görmüş, geçirmiş kayalıklar. Sen öyle düşününce manevi olarak bir tuhaf oluyor. Şu kırımların güzelliğine bakın. Rabbim neler yaratmış. Ne kadar şükretsek azdır. Ama maalesef bakıp şükretmek, şükretmek gerektikçe biz bakıp isyan ediyoruz. Bakıp nankörlük yapıyoruz.
Baba ya bir türlü suya denk.
Çok güzel ya. Yani aşağı yukarı yürüyüşümüz buraya on dakika sürdü. Bu bazalt kayaların yanına kadar gelmek on dakikamızı aldı. Gelmeye kesinlikle değer arkadaşlar. Mutlaka buraya gelin.
Bence değil. Gelmeyin de.
Ama şu güzelliklere bak, güzelliklere oğlum.
Huu. Vazgeçtim, taşlar olduğundan değiştiriyorum fikrimi. Çok yüksek.